Biraz daha oynadım.
Sizinkiler de gelmiş.
Gördüm. Gündüz Bey, siyah otomobilde hiç benzin kalmamış.
Ne?
Daha fazla var zannediyorduk ama hiç benzin kalmamış.
Ya nasıl olur?
Bilmiyorum, gösterge arızası olabilir.
Kaç defa kontrol ettik, kaç defa? Ne yapacağız peki şimdi, ne olacak? Ne yap, ne yap?
Sakin, sakin, sakin olun, sakin olun. Hemen bej arabayı hazırlayın.
Hazır, hazır.
Necip, Hayati, siz gidin bir yerden benzin bulun. Ama bulun.
Yok.
Biraz daha vaktimiz var. Hadi, hadi, hadi.
Affedersiniz.
Beyefendi, Reis-i Cumhur Hazretlerimiz için siyah otomobili kırmızı halının başına getirir misiniz lütfen?
Ee, beyefendi, biten ilk devrim otomobili bej olan. Sayın Reis-i Cumhurumuz ona binmek isteyeceklerdir.
Beyefendi, makam otomobili siyah olur. Ayrıca bize emredilen siyah otomobilin hazır edilmesi.
Bakın beyefendi,
Reis-i Cumhur Hazretleri gelmek üzere.
Ama
lütfen.
Anlıyorum, tamam. Siyah hazırlayın.
Yahu daha zaman gelmedi mi?
On dakika daha var efendim. Otomobillerin yerini tayin ediyorlar.
Bir şey var.
Nerede kaldı bunlar?
Affedersiniz. Affedersiniz. Huni, Huni yok. Huni bulamadık. Huni yok.
Bu kadar yeter. Bekleyemeyeceğim artık. Ben iniyorum.
Olmaz öyle, olmaz öyle.
Beyefendi, izninizle bir habere bakacağım.
Kıvır, kıvır, kıvır.
Tamam bir dakika. Bir dakika, dök, dök. Aa, dur.
Hadi çabuk.
Getir, getir.
Hadi.
Dök.
Kalın bir şey lazım, yırtılıyor.
Yırtılıyor, yırtılıyor.
Benzin ağır geldi.
Şunu al, şunu al.
Çabuk, çabuk. Dök, dök, dök. Sığmıyor. Hadi.
Sayın Reis-i Cumhurumuz teşrif etmek üzereler. Arz ederim.
Dök onu. Dök, dök. Bırak. Hadi. Bırakın artık, tamam. Bak, kapıdan çıktı. Geliyor. Geliyor, geliyor. Geç. Sen tamam, tamam.
Kafanınla.
Ya bırak. Gel.
Saygılarımı sunarım paşam.
Kim alaka? Bu eseri meydana getiren Devlet Demiryolları'nın kıymetli mühendislerini ve işçilerini tebrik ederim. Bir aşağılık duygusuyla bizde otomobil yapılamaz diyenler utansınlar. Hayır. İşte bizim memleketimizde de otomobil yapılabiliyor. Hadi bakalım bizi kim götürecek?
Ben götüreceğim paşam.
Fahri, Mesut, Rüştü. Siz de gelin, arabada çok yer var. Hayır, öne. Mühendis beyin yanına bineceğim.
Reisi Cumhur Hazretleri otomobile bindiler ve Türkiye için tarihi bir an. Otomobil Reisi Cumhur'u hipodromdaki törenlere götürmek üzere hareket etti. İlk yerli otomobil devrim yürüyor.
Sami Bey, otomobili yapmışlar.
Ben hiçbir zaman yapamazlar demedim. Seri üretimi olmaz dedim.
Ne oldu?
Benzin bitti paşam.
Devrim aniden durdu muhterem dinleyiciler. Meclis meydanında bir ölüm sessizliği hakim.
İsmet. İsmet. Direksiyona geç.
Paşam, otomobil neden durdu?
Bu konuda bir açıklama yapacak mısınız paşam?
Ha, paşam bu devrim projesinin akıbetini etkileyecek mi?
Garp kafasıyla otomobil yaptık. Ama şark kafasıyla benzin koymasını unuttuk.
Nasıl unutmuşlar paşam?
Peki başka etmenler var mı paşam?
Öbür
Fakat bu
Yeni bir
otomobilde de
sadece...
proje için izin verildi.
aynı problem var mı? Paşam bundan sonra ne olacak?
Mühendislerle toplantı yapacak mısın? Paşam mühendislerle toplantı var mı?
Paşam otomobil ne olacak paşam?
Gazeteye haber ver. Devrim yürümedi. Koş.